Ya gerçekten özür dilerim.
Önemli değil. Bunu idareten kullanıyorum zaten. Benimki tamirde. Sağ ol.
O zaman parasını vereyim.
Sen kime neyin parasını veriyorsun ya?
Telefonunu kırdığıma göre sana ödemem gerekir.
Gerek yok.
Telafi etmem lazım ama.
Az kaldı. Geldik sayılır.
Buralarda oturduğuna göre bayağı kalın bir şeysin sen.
<laughs> Eşim zengin benim.
İç güveysisin yani.
Hayır. Deplasmanda yaşamaya ikna ettiler diyelim.
İyi de benim avukatım var.
O seni kurtaramaz.
Sen mi kurtaracaksın?
Hiç şüphen olmasın.
Cici kız. Git makyajını falan tazele, burnunu pudrala. Anlamadığın işlere de karışma.
Müvekkilim Celal Duman istedi, ben de geldim. Gözü yaşlı bir annen varmış, üzülüyormuş. Onun hatırına buradayım.
Yani?
Yanisi şu, ben senin bu delikten çıkma ihtimalinim.
Farkında mısın? Sen ve müvekkilim benim bu delikte olma sebebimsiniz. Cici kız, sana bir sır vereyim mi? Ben Celal denen o herif yüzünden buradayım. Bir de gelmiş bana yardım edelim falan diyorsunuz.
Eğer bana bir daha cici kız dersen, bedelini ağır ödetirim.
Çok korktum. Annemin peşinde dolaşmayı bırakın. Yoksa bedeli ödeyemeyeceğiniz kadar ağır olur.
Sen kendini ne zannediyorsun?
Hiç. Kaybedecek hiçbir şeyi olmayan koca bir hiç. Şimdi git. Bir daha da karşıma çıkma.
Anlamıyorum ben hiçbir şey anlamıyorum. Sen dün onlarla birlikte mi geldin? Nereden biliyorsun bunları?
Sana video diyorum, cevap ver.
Sen bana cevap ver. Nasıl buldun beni?
Bir kere benimle inatlaşmayı bırak. Yardımcı olmaya çalışıyorum sana. Videonun yerini biliyor musun, bilmiyor musun?
Bilmiyorum ben video falan. Bilmiyorum.
Onlar bunu bilmiyor ama yerini bildiğini düşünebilirler.
Yani?
Yani hem bir cinayete şahit oldun hem de...
Bu kadar gaddar olduğunu bilmiyordum ya.
Ben gaddar değildim. Ama ne yapayım? Çevrem kötü.
Yetimler. Sadece yetim olanların girebildiği bir suç örgütü. 6 kişiden oluşuyorlar. Hepsi yetim. Başlarında Yakup Karaşan var. Elebaşı o. Onlar ona Yakup Baba diyorlar.
Sadık Güleryüz, eğlence mekanları, gece hayatına bakıyor. Kadir Yanık, silah kaçakçısı. Ve Eşref Tek, sadece Türkiye'de değil Avrupa'nın birçok yerinde otelleri ve tabii kumarhaneleri var. Örgütün en tehlikeli, en kurnaz, en acımasız üyesi diyebiliriz kendine.